Sonuç olarak sunumumda Siber Güvenlik Yol Haritası 2.0'a katkıda bulunabileceğim önerilerden birkaçı bu şekilde sıralanmış durumda. FBI'nin de uyguladığı gibi bir varlık koruma ekibi oluşturulabilir. Bununla alakalı olaylara müdahale için USOM ve SOME ekiplerimiz var ancak bu bahsettiğim gerçek olayda olduğu gibi bir siber saldırıya uğradığı zaman kurumlarımız halen hızlı davranamıyorlar. Bir siber acil eylem planları bulunmadığı için ne yapacaklarını bilmiyorlar. Buna adli süreci başlatma da dahil. Bununla alakalı hem teknik destek verileri kurtarabilecek hem de anında yurt dışına giden ya da bankadan havale edilen paraları bloke edilmesi gibi işlemleri sağlayabilecek bir varlık koruma ekibi oluşturulabilir. Bununla alakalı kendi birimleri, kendi işlerinde ve olay bazında çalışan kurumlarımız var. Yargı, kolluk, MASAK, BKM olsun bu konulara müdahale ediyor ancak bu konuda kurumların da sistemlerinde bilgilendirilmesi ve müracaatlarının sağlanması gerekiyor. Teşekkür ederim. En çok gördüğümüz erişim hatalardan bir tanesi de açık olarak ve şeylerin şifrelerin kaydedilmesi, ya sistemlere kaydedilmesi ya da TXT dosyalarına vesaire açık olarak kaydedilmesi. Siber saldırganlar özellikle bundan çok faydalanıyorlar. O yüzden kişiler sistemin başında olmadığı sürece, yani fiziksel erişim bulunmadığı sürece erişmemesi açısından USB Authenticator ve iki adımlı doğrulama gibi cihazların kullanılmasını önerebilirim. Firmware ve hardware zafiyetlerini test edebilecek pentesterlar yetiştirilmeli. Çünkü yurt dışından aldığımız cihazlarda orada teknik servis vermek için firmware'de kendileri bir açık bırakabiliyorlar ve iyi niyetli olsa da bu kurum için bir zafiyet olabiliyor. Farkındalık eğitimleri çok vurgulandı. Gerçekten önemli ve bir seferliğe mahsus değil, tekrarlanarak devam etmeli. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisimizin faaliyetleri yine farkındalığı artırma yönünde çok etkili. Bununla birlikte Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımızın da Siberay projesinde de vatandaşlardan çok olumlu geri dönüşler alınıyor farkındalık konusunda. Lisansüstü alanda bir boşluk var bu konuyla alakalı. Siber güvenlik alanında. Bu lisansüstü eğitimler artırılmalı ve bunlar simülasyon uygulama laboratuvarlarıyla da desteklenmeli olarak önerilerimi sıralayabilirim.